Hey arkadaşlar, ben Mulika. Bugün sizlerle birlikte bu yeni gelen karakteri alacağız. Karakterin ismi neydi? Bakayım bir daha bir. Şuraya da 100, 200 krediden mi? 300 kredi mi ne var benim Brawl Stars'ta? Ollie, evet Ollie. Zaten son 70, 30 falan kalmış. 30 krediyi alacakken iki tane şey biriktirdim. Kredi. Onları güzel bir alalım. Bir karakteri de test edeceğiz. Yani 100 kredimizi alalım. Ve hayırlı uğurlu olsun. Ollie geldi. Gizemli karakter bir de. Hiç oynamadım. Bilmiyorum da hiç özelliklerine. Basalım şuna. Willow'u açıyorum. Willow yerine bunu almıştım. Şu Cray'de de alalım. Hoşuma gitti. Tamam. Bakalım şimdi şu karaktere. Evet. Karakterler aşağı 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 aşağı. Aa, yeni karakter. O zaman ben bunu bir maxlasam mı? Bir binlik harcayalım buna ya. Şöyle bir harcayalım şu kadar. Aksesuarını da deneyeceğiz. Maxlamayacağım da yani. Bir şeyler yapacağız ona bir şeyler. Aksesuarını da açalım. Bir tanesini alalım. Hangisini alalım? Blackfield yaptığında tüm düşmanların bir saniye hipnoz eder. Ollie saldırısını sabit ettiğinde düşman bir saniye hipnoz olur. Ha. Okey ya bu. Biraz daha güzel aksesuar. Öbürküsünü almayacağım. Hiç onunla uğraşamam ben. Tamam, ilk kere deniyorum. Bunun galiba kostümü yoktu. Evet, daha kostümünü çıkartmamışlar. 7 seviye yaptık. Tek hesaplaşmada deneyelim. Evet. Bot geldi zaten normal bir şekilde. Uzun karakter galiba, evet. Hiç karakteri oynamadım bir de ben yani. Hiç direkt oto basacağım. Zaten bunlar botlar ya. Hiçbir şey. Az vuruyor ya. 1400 vuruyor. Az. Bence az. Botu alamıyorum ya. Şaka gibi. Neyse. 3 yük olduğunda 1700 vuruyor. Az vuruyor bu arada gene. Öyle abartılacak bir karakter değil. Bence tabi. Kilo vuruyor. Deniz üstünde gidiyor mu peki? Yani şeyin üstünde. Onu da bakacağım. Şurada bir tara var. Tarayı alalım. Kaçma kaçma gel. Aa, şey arkası mı vuruyor lan bu? Bekle. Yak. Şöyle bir vuralım. Ultisi ne işe yarıyor onu da merak etmedim değil. Ultisini kullanacağım bir de. Lan oto basmam lazım. Ultisi karakter üstünde. Bu ne oğlum? Ben vuramıyorum. Lan. Ben patladım mı az önce? Bir de aksesuarını kullanalım. Ha. Onu da ne oldu oğlum? Ben hiçbir şey anlamadım şimdi ya. İkinci oldum ben. Ne oldum? 3. 3 mü? Ne alaka ya? Ama gene karakter garip bir karakter. Ama yani tek hesaplaşmada falan oynanmaz. Çift hesaplaşmada. Bir de şey deneyelim. Knockout deneyelim. Knockout'ta belki oynarım. Evet. Gene bot geldi. Yani bence arkadaşlar bu karakter değmez yani. Hem gizemli ama gizemliği de hak etmiyor bence yani. 1700 vuruyor. Şey, bir hatta kaç vuruyor bekle bakayım. 1300 vuruyor. Ama 7 seviyesi. Yani 1300 çok az bir sayı. Şey bile önceki gelen karakter ismini unuttum ama yani o bile 3000 vuruyordu. Onu da aldım ben. Meeple. O da 3000 vuruyor fullenmiştiğinde. Yani bu da bile 7. seviyedeyken Yani az, çok az. Benim tabii yani oynanmaz ya bununla. Sadece ne için oynarsın? Arkadaşına vs atmak için. Baksanıza zaten. Bence gizemli hak etmiyor ama yani. Şöyle bir bu zaman yani knockout'ta oynanabilir. Uzak karakter, orta karakter ve orta menzilli bu. Bir de bir tane hangi şeyde deneyelim? Bir de savaş topunda deneyelim. Savaş topunda yani iyi gidebilir aslında. Çünkü ultisi ne yapıyor ben tam anlamadım ama adamın üstünde bir şey falan yapıyor. Anlamadım ama. İlk de ben adama bir de ulti attığımda ben vuramıyorum adama. Yani bir karakteri videonun alt kısmındaki yorumlardan bir bana açıklasınız. Sevinirim. Çünkü anlamadım. Yok, oynanmaz bu şeyde de ya. Vuramadım ama. Bak mesela ultisini kullanacağım. Patlatıyor ve donduruyor. Ha, güzelmiş. Aslında tam öğrenmiş olduk. Bunun peki aksesuar ne işe yarıyor? Sen bir don. Yok, donduruyor galiba. Galiba donduruyor. Güzel aslında yani. Dondurma sadece böyle insanları yavaşlatmaya, yani şey yapmaya çalışıyor. Yavaşlatıyor, evet yavaşlatıyor. Şöyle ben bu şuraya uçayım. Peki ultisi olmadan da ha, uçabiliyoruz. Güzel. Anladım ya. Ya garip bir karakter. Kaçmak için de ultisini kullanabiliriz bu arada. Güzel olabilir. Yani iyi bir karakter mi bilmiyorum. Bence kötü. Yani oynanmıyor zaten yani ama en iyi giden bu arada nerede gider biliyor musunuz en iyi? Şey yazmadı ya. Efsane yazsaydı ya. Yani bu nerede gider biliyor musunuz? Ya büyük ihtimalle savaş topunda gider. Hesaplaşmalarda gitmez. Yani ya savaş topunda girin ya da neyde girebilir? <laughs> Başka bir şeyde girilmez ki. Knockout girebilirsiniz. Bir de 10 kupa kalmış 1900 kupa olmadan. Bir kere daha oynayalım. Yenersek iyi olur. Evet. Gene botlar geldi. Aa, bak bir tane daha kişi almış. Yani bence alınmaz. Ben zaten yakınlarıma da tavsiye edeceğim almayın diye. Çünkü harbi baya kötü karakter yani. Oynanmıyor. Baksanıza sadece donduruyor rakibini ya da başka yavaşlatıyor yani aksesuarı. Öbür aksesuarını bilmiyorum ama. Şöyle bir. Aslında şöyle bir taktik yapabilirsiniz. Hop. Bakın mesela yani. Böyle de kullanabilir. Yani başka bir şeyi kullanılır mı bilmiyorum. Yani ultisi savaş topunda güzel yani. Hop böyle. Ama atamıyorum doğru. Yani orada bir <laughs> hata var. Ben, bak, aha, yani insanları hava atmak için kullanırsın bunu bak. Mesela güzel bir taktik yani buldum. Güzel bir taktik buldum yani.
Yani böyle karakter. İyi mi kötü mü anlamadım ben de tam. Yani orta yani savaş topu oynayacaksan çok iyi bir karakter. Ama böyle normal modlarda değil de yani. Sağ yani tek hesap sağ dedim. <laughs> Tek hesaplaşmada falan gireceksiniz, asla almayın bu karakteri yani. Yani zaten tipi nasıl? Tipi güzel. Çocuk da. Velet. Bir de ben şuradan bir kupa yolu ödülünü de alayım. 1900 oldum. Bir hayırlı olsun da alırım. O zaman yani yeter bu kadar, zaten tanıttım karakteri. Tanıtacağım kadar. Almanızı önerir miyim? Yani çok böyle savaş topu oynuyorsanız, savaş topunu seviyorsanız alabilirsiniz. Ama yani öyle tek hesaplaşma yani falan giriyorsanız almanızı tavsiye etmem. O zaman bugünlük bu kadardı. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.